I need something to this pain, to cool the lava you pump through my veins.
Ablacım çok güzel söylüyorsun şarkıyı ya sen. Seninle ben
'Cause I'm burning
'Cause I'm burning.
up for you.
Bu tutulacak herhalde hatuna ya. Altın kelebek. Altından kelebek. Üstünden kelebek, altından kelebek. İğrenç oldu lan. Ablacım sen ne yapıyorsun ya? Gecenin bir yarısı. Aha kafanı kırdım. Aha aha kırdım. Aha aha kafan gitti. Aha. Oo dostum nasılsın?
Galloway. Got it, Skipper.
Anladım.
Yeah, I'll bring him. He's my partner, after all.
Evet onda ne oldu lan? Hayırdır?
What have we got?
New case. White female dumped in plain sight in the grass at the end of Hill Street. Hacks are all over it. Captain's trying to fend them off.
That sounds awfully similar.
The first rule of police work is make no assumptions until you've seen the evidence.
Vay vay vay, sen mi söylüyorsun bunu bana?
Skipper wants you to have your newspaper face on, college boy. I think I know the place where they found the lady. It overlooks Sunset Boulevard. Let's go.
Tamam gidelim abi. Kızma ya.
He ran the light on Olympic. We finally collared him on Temple.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan orada? Su içmeden geri döndü Allah'ın. Bir laf diyeceğim şimdi olmayacak. Polis bürosundayız. Polis karakolundayız. Polis bürosu ne lan? Öyle bir şey mi var?
I'm at a loss.
I think I know the place where they found the lady. It overlooks Sunset Boulevard.
Tamam tamam.
Let's go.
Bu sefer ben süreceğim.
You did a decent job on the Henry case, Phelps. Not bad for your first time at bat.
Thanks, Rusty.
Don't go getting ahead of yourself. That's one clearance under your belt. Now it's a new day with a new dead lady that needs our attention.
And no assumptions until we see the evidence, right?
Evet öyle demiştin yani.
Right.
Ne oldu birden?
See, I knew you were a fast learner, Phelps. We might get along after all.
Nereden gideceğiz?
Okay, so go left at the next one.
İleriden sola. Ya.
Go left now.
Tamam.
Şöyle bir yandan da yola bakayım da. Abicim manyaksın sen ya. Yemin ediyorum manyaksın yani. Ondan sonra şuradan döneceğiz değil mi? Buradan gidilmiyor ama ben giderim. Sonra orası değil herhalde. Şu taraf. Ters taraftan gireceğiz. Gene sapık gazeteci orada.
Now, boys, boys, you know as much as I do.
Sapık muhabir.
I'll be holding a press conference once the autopsy's been completed.
Ya sen mükemmel bir adam.
I have two of my finest investigators on the case, fresh from bringing down the sword of justice on the crazed sex fiend.
Oo, en iyi müfettiş.
Captain, aren't there similarities between this murder and the murder of Celine Henry?
Abi rahip gibi konuşuyorsun ya. Aha, sapıklar orada iki.
And of Elizabeth Short, for that matter?
So you don't believe there's a crazed sex killer at large preying on women?
Boys, boys, be sensible.
Lan yoksa bu <laughs> muhabir, bu şey, bu gazeteciler
We have the greatest police force in all the world with the greatest scientific investigators at our disposal.
mi yoksa lan şey katil.
How can any killer continue to beat that? Be advised. We keep the gas chamber at San Quentin primed for the sons of Cain who continue to believe they can take a life in the City of Angels.
Oo.
Yeah, right. Any new leads in the Dahlia case?
Run along, boys, and let these officers get to work. We have God's work to do here, and it can't be delayed.
Dalya diye mi okunuyor? Dalya.
What do we have, Captain?
Neyse. Hadi öyle olsun bakalım.
Another woman sacrificed. Speak to Carruthers. I want daily reports, gentlemen.
Tamam abi. Adamı bayağı bir sinirlendirdiler.
This is awful. Just
Dalya davası, Delia davası dedi yani. Black Delia. Hani.
Detective, I was first on scene.
So hey, what's going on over there?
Sen kimsin lan? Oğlum hanginiz bağırdı konuştu? Şu spastiklere iki laf atacağım ne neyse. Şundan konuşacağız herhalde.
You're a modest little person with much to be modest
You find her, Gonzalez?
Not me. A family out for a stroll. I was first reporting.
Can you show me the body?
It's under the pepper tree, this way.
Biber ağacı. Ya dağılın oğlum, dağılın la.
This is a secure area. You all need to leave.
Şu tipe bakar mısınız lan? Hadi hepsini geçtim de şu tipe bakın ya. Elbiseye, kıyafete bak. Lan domdom çekil hadi git. Allah Allah. Buraya da o dikilmişsin, hiçbir şey yaramıyorsun ya.
One more sweep and I'm headed back to the lab. You've got all you need here, Phelps.
Tamam.
Biber ağacı. Vallahi hiç gitmek istemiyorum. Gitmesem mi ki? De biber ağacı dedi. Yer ileride de burayı niye gösteriyor? Bizim ortağımızı gösteriyor. Hatunu gene soymuşlar. Bakalım kimliği falan var mı?
Well, we have a name. Can you run Deirdre Muller by R&I?
Deirdre Moller.
Back in a second.
Tamam.
If the motive was robbery, why not take the money?
Evet. Şey soygun değil. Onu anlamış olduk. Amaç soygun değil. Öf, şimdi bu tamam.
Officer Gonzalez, badge 99.
Başka delil var mı ortada?
Victim of white female Jane Doe on Rush Street. Possible ID of DJ Moller.
The stomping angle in the Henry case, was it reported in the press?
Sure was. Every detail a copycat would want was there in the story.
Cinayet diğer cinayete yani aynı süs verilmiş olabilir. Yani aynı kişi işlemiş gibi gösterilmeye çalışılmış olabilir. O yüzden dedi ki basına verilmiş. Basına verilmiş miydi dedi. Basına verildi diye onaylayınca yani bir adamın biri tutup diğer cinayetin katilin üstüne atmak için böyle bir şey yapmış olabilir. Neyse. La sen hala burada mısın la? Şşş. Yok bu bizimkiymiş lan. Bu şeymiş bu. Bizim sapıkmış bu. Yabancı sapık değilmiş. A, B, C başka yok herhalde. Bu ne? La oğlum şurada bir temizleyin. İyice sardınız lan. Şunlara bak. Evet. Mecburen bakacağız oğlum. Ne yapalım? <clears throat> Bu ne ya? Tekmelemiş mekmelemiş karını.
Looks like she was tied up.
It does at first, but that would leave a mark on her other wrist, too. I think her watch might have been torn off.
Ha, saati kopmuş diyorsun. Yani bundan da saat mi almış? Diğerinden yüzük almıştım. Ya bundan da yüzük almış olabilir. Bakacağız. Evet, bundan da yüzük almış.
What's this mark? A cut on the finger.
Fourth finger, left hand, a wedding or engagement ring, violently removed.
Evet. Düğün ya da nişan yüzüğü diyorsun. O ne lan öyle?
Ligature mark is very...
Distinctive.
Belirgin diyorsun.
I'll do some comparisons back at the lab and get back to you.
Detectives, R&I says a Deirdre Mahler of 130 North Bonnie Brae was reported missing this morning by her husband, Hugo Mahler.
What'd I tell you?
Hugo Moller.
Let's grab the husband, take him downtown, and work him over. We could have this wrapped up by lunchtime.
What about not making assumptions and going on the evidence?
Biraz önce de ya oğlum sen hayret bir şey. Adamla konuşabilir miyiz ki?
Similar MO.
To what? The Dahlia?
Ya Dalya
I don't think so.
Celine Henry.
değil o ya. Neyse.
That's a closed case. This is probably another sad sack who lost his temper with a broad who wouldn't put out.
Dalya dedi başka bir anlama geliyor.
You a suspect, Rusty?
Watch your mouth, Phelps. All I'm saying is we got enough to do without reopening closed cases.
Talk me through it, Mal.
Severely battered, on display. Footprints would indicate that she has been stomped. Size of the footprints would seem to indicate a smallish men's shoe. What size shoe did Mendez wear?
You finished?
No, I'm not. At a glance, I would say strangulation is the cause of death.
Hı hı.
I'll need to do further tests for semen.
Angry boyfriend. If they were married, they'd be at home, not humping out here in Lover's Lane.
Ya ne diyeyim oğlum ben sana bilmiyorum ki. Vallahi. Gerizekalı mısın, mal mısın? Bir diyorsun kanıtlara bakalım, bir diyorsun aha kesin kocası yapmıştır. Aha erkek arkadaşı yapmıştır, şu yapmıştır, bu yapmıştır. Ulan oğlum evli ya karıyla. Ne erkek arkadaşı, bir de erkek arkadaş bilmem ne.
How bad is it?
I knew it wasn't safe around here anymore.
Come on, you can tell me.
Dağılın.
Show's over.
Dağılın, dağılın.
Keep moving, all of you.
Allah Allah. Deli gibi toplanmışlar.
Isn't that the cop that solved the big case and got promoted?
Elizabeth Short. Bunu bayağı bir duyacaksınız benim ağzımdan. Moller'in evi.
Şimdi sormak istiyorum. Bunu da sana soracağım. Niye acaba? Niye cinayetlerde benzerlik var? Sence seri cinayetler?
There still might be some play in the boyfriend.
Hadi be.
I thought we were on our way to lock up the husband.
If he doesn't work out, that is.
Deirdre Moller has suffered enough. More than enough. You shouldn't make disparaging comments about her without even the slightest inkling of what she was like.
She was a woman, wasn't she? You know, around about my third divorce, I realized women might not be the pure angels we imagine.
Oha. Oha.
You're married, ain't you, Phelps?
Don't make any insinuations about my wife.
Hey, she's a woman.
She's the mother of my children.
Ha! You're a father, Cole? But don't tell me your eye don't bend.
This conversation is over.
Allah Allah. Bu adamın derdi ne ya?
Calling all cars, citizen reports officer needs help, shots fired, officer down, 6th Street and Lindley Place, 6th Street and Lindley Place.
Lan öldüyse vurulduysa ölür. Ne olacak ama kan kaybından ölür yani.
Unit to handle code 3, identify.
Ben ne yapabilirim ya? Ben burada daha önemli cinayet vakaları çözüyorum ya. Başka bir ekip gitsin. Hayret bir şey ya. Arkadaşlar bu görevleri yapmamamın nedeni daha önce yapmış olmam ve oyunu uzatacak olması. Konuyla hiçbir alakası yok çünkü. O ek görevlerin. Saçma sapan şeyler zaten. Evet.
It's left at the next intersection.
İleriden kavşaktan sola. Öyle bir döneceğim ki.
You nearly knocked me down.
Oo, çok iyi bir dönüş yaptım be.
Okay, at the next corner, hang a right. You need to turn left at the next junction.
İleri kavşaktan sola döneceksin. Peki.
Where'd you learn how to drive?
Kasaptan aldım canım, kasaptan. Kasaptan öğrendim. Tamam mı?
Take the next right.
Gelecek sağdan dön. Tamam.
Take the next right.
Ya. Yamulturum. Allah, şu sinyali duyunca kesin sesiniz yani.
Take the next right.
Sağdan dön. Tamam.
We'll turn left here.
Buradan sola dön. Nereymiş lan buralar?
Geldik. Moller konutu. Siz buna konut mu diyorsunuz? Konduk konut. Nedense konut deyince böyle müstakil evler değil de hani apartman daireleri, büyük şeyler aklıma geliyor benim. Neyse. Genel bir şey olabilir. Aç kapıyı.
Phelps and Galloway, LAPD. Is your father home?
He'll be home soon. He's been out looking for Mommy.
Ablacım nasılsın?
What's your name, miss?
Michelle Eloise Moller?
Can we come in?
I suppose so.
I suppose so. Gel.
Thank you.
Küçük abla.
Could you have a seat for me, Michelle?
Ablacım nasılsın?
We're going to have a look around.
Sağa sola bir bakalım.
He'll be back any moment. Just sit tight.
Circumstantial.
Kimin el yazısı lan bu?
My partner will explain everything when he gets back, okay?
Alışveriş yapmış.
Nothing to worry about.
Bardak böyle ortada mı durur la?
No good to me.
Bak görüyorum bak. Ne güzel şeyini yıkıyor burada. Ne güzel şey yapmış. O ne lan? Çörek mi yoksa çörek herhalde. Havuç. Alalım şu havucu.
Incidental.
Aynen, davayla alakasız şimdi yani havuç. Bu ne? Limon. Bu da davayla alakası.
I don't think so.
Niye bana bunları gösteriyorsun ki? Burası Kimin lan bu keman? Herhalde kız çalıyor kemanı. Başka burada not defteri.
Probably nothing.
Ulan açmadan nereden biliyoruz lan? Belki içinde şey var. Devleti kurtaracak bilgiler var. Boş ver bu odayı. Burak kimin odası? Kadından adamın odası, evet. Yatak odaları yani. Oo, 8 numara.
Work boots. Size 8.
Ve çamurlu. Ayılığa bakar mısın ya? Adam ayakkabısını yatak odasında çıkartmış. Ayı oğlu ayı. Tahmin edeyim.
Elgin wristwatch. Probably the same one snatched from her body.
Evet, kolundan çıkartılan şey. Bu da yüzük herhalde. O da yok.
No sign of a wedding ring.
Kayıp saat ve yüzükler ne lan? Tamam. Araştıracak bir şey kalmadı. Küçük ablayla konuşabiliriz.
Help me out.
Ne oluyor lan?
All right, talk to the girl, but easy does it.
Is this about Mommy? Daddy is trying to find her. Please tell me she's okay.
Kızım <laughs> anan öldü.
I'm sorry to have to tell you this, Michelle, but your mother is dead.
Babanı da biz öldüreceğiz falan.
Do you think you could answer a few questions for us?
I could try.
Evet <laughs> şimdi kurbanının son iletişim.
When did you last see your mother?
Yesterday afternoon, I went to a dance at Belmont High.
Dün öğleden sonra.
Mommy was supposed to pick me up, but she didn't show.
So what did you do then?
I was upset. Daddy came instead.
Babam geldi. Diyorsun.
So you were hanging around the school for quite a while. What happened with your father?
I don't know. I called and called and finally he answered. He came straight away then.
Some of your mother's jewelry was missing. Can you describe her things?
A ring, a watch. I never paid much attention to that stuff.
I know it's painful, Michelle, but this may be important. She wore a wedding ring?
Mommy chose it herself. A rose gold wedding band and the matching diamond and ruby engagement ring.
Altından güllü bir nişan yüzüğü ve uyumlu olarak elmas ve yakuttan bir yüzüğü.
She wore a watch?
Ulan Muz Cumhuriyeti'nde yaşıyorsunuz herhalde siz lan.
Yes, a yellow gold Elgin watch. Daddy bought it for her birthday.
Oh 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 oh.
We had a fight.
Fight.
It was kind of a makeup present.
Özür hediyesiydi. Ve burayı ben tek çevireyim size. Şu anki durumları. Hani evlilik durumları. Ailesinin şu anki evlilik durumu.
Your mom and dad are happily married?
What are you saying? Of course they are.
Öyle miydi? Bana hiç öyle gibi gelmiyor. Suratım muratım bozuldu.
They weren't happy, were they, Michelle? Did your father ever hit your mother?
Oğlum kavga ettiler diyor ya la.
The once. She said she would leave him if he ever did it again. He bought her a brooch pin to make up for it. Mommy always wore her golden butterfly.
Vay be.
Thanks, Miss Muller. You've been very brave.
Adama bakar mısınız?
Hey!
Daddy, the police are here.
Go to your room, please, Michelle. I'll talk to the police.
Daddy, <laughs> Mommy is gone and...
Go to your room, young lady. She's not even out of school. You can't come in here interrogating her like she's some kind of...
Your wife was found murdered this morning.
Found? What the... But she only...
Otur otur.
We have some questions that we would like to ask you.
Bir de soğuk şey iç.
Sure, yeah. Yeah, I'll do my best.
Soğuk bir bardak su iç.
What size shoe do you wear, Mr. Muller?
Why do you ask?
Sana ne lan?
It's routine, sir. Simple process of elimination.
Nines, I think.
Nice I think. Ne oluyor lan? Manyak mısın oğlum?
Why are you lying to me, Mr. Muller?
Why would I lie to you at a time like this?
Bak la bir de artistlik yapıyor bana. Bu ne oğlum?
That's funny. The work boots we found here are size 8s. Why lie about it if you've got nothing to hide?
Aynen yani ben de onu diyorum.
Because I always get teased about the size of my feet.
Nasıl dalga geçildi?
You know, small feet, small...
Always been true to mine, sweetie.
Ne takıntılı insanlarsınız ya. Hugo Muller'ın mazereti.
So you were here all night. You stayed in while your wife went out to pick up your daughter?
Yes, that's correct.